Evet, merhaba arkadaşlar.
Bana kalsa ben bunu veririm.
Ee, bugün sizlerle beraber üç çarpı üç Rubik küpün çözeceğim yani önünüzde. Ee, hazırsanız videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir e, üç çarpı üç Rubik küpümüz var arkadaşlar.
Senin de çocuğun
Şimdi bunu ben bir karıştıracağım huzurunuzda. Bakalım, karıştıralım hemen.
Senin de çocuğun. Gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın karıştırdım. Şöyle.
Hakan'ın çalıştığı o şirket vardı ya.
Şöyle görüyorsunuz, her yerine e, karışık bir şekilde şey yaptım, karıştırdım.
Ben onun orada çalışmasını münasip görmüyorum. Gidip şirket sahibiyle bir görüş.
Bakın şimdi arkadaşlar bunu şimdi önünüzde bakalım kaç saniyede yapacağım.
Baş üstüne Ekrem Bey.
Evet, hazırsanız başlıyorum. Ben hazırım, başladım.
Kızım. Babacığım yok yok yok. Bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Oh. Oh. Bu neymiş lan senin güzel kızım? Hayır hayır. Konuş. Konuş konuş konuş. Bak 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 neymiş. Oh gel bakalım. Gel bakalım. Gel gel bakalım bak. Bak yok. Bak. Oh acıkmış mı annesi bu? Acıkmış mı? Ne oluyor böyle bir şey mi var?
Evet, yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle küpümüzün her yerini yaptık.
Üniversiteye
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.